Biz e, Irak'ın her zaman toprak bütünlüğünü, e, siyasi birliğini savunduk.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin ile ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Irak Cumhuriyeti Başbakanı Mustafa Kazimi'nin yarın yapacağı toplantıya hazırlık yaptıklarını kaydetti.
Türkiye olarak en az sekiz yüz teröristi etkisiz hale getirdik. Ee, Irak'ın bundan sonra da DAEŞ gibi terör örgütlerine karşı e, mücadelesini destekleyeceğiz. Yani terörle mücadele tamamen bitmiş değildir. Son zamanlarda P K K'ya yönelik de Irak'ta bir mutabakat var. Özellikle Sincar'dan, P, e, Sincar'ın P K K'dan temizlenmesi için bir anlaşma var. Bu anlaşmanın uygulanması Irak'ın geleceği için önemli. Son zamanlarda yine P K K terör örgütünün e, Kuzey Irak'ta Kürtlere saldırdığını, Peşmerge'ye saldırdığını görüyoruz. Biz her zaman şunu açık yüreklilikle, samimi bir şekilde e, söyledik, tekrar ettik. P K K terör örgütü Kürtleri temsil etmiyor. Ve P K K terör örgütü herkesten, her şeyden önce Kürtlerin düşmanıdır. Ve kendine biat etmeyen tüm Kürtlere Türkiye'de, Irak'ta ve Suriye'de saldırmaktadır. İşte son zamanlarda e, Kuzey Irak'ta e, Kürtlere saldırmasının da sebebi budur. Süleymaniye'de de aynı şekilde saldırıları e, arttırmaya devam etti. Yine Suriye'de P K K, Y P G bunlar aynı örgüttür. Adının ne olduğu önemli değil. Kendine biat etmeyen oradaki Kürt kardeşlerimize de saldırmaya başladı. Zaten diğer etnik gruplara, Aramilere, Ezidilere, e, aynı şekilde e, Araplara, Sunni, Şii o ayrımı yapmaksızın herkese zulmeden bir terör örgütü. Bu terör örgütünden ülkenin tamamen temizlenmesi için de Türkiye olarak elimizden gelen desteği vereceğiz. Bugün Ovaköy Fişabur kapısını açmak için neler yapacağımızı da değerlendirdik. Burada özellikle Bağdat, Erbil, Türkiye olarak hiç kimsenin, hiç kimse dışlanmadan ve ticaretimizi arttırmak için ve Irak'ı bölgesel bir hub, bir transit ülke yapmak için bu kapıların açılması da e, önemli. Bu konuları da önümüzdeki günlerde değerlendirmeye e, devam edeceğiz. Ve pandemi döneminde başlattığımız e, temassız ticaret e, iki ülke arasındaki ticareti e, azaltmadı, arttırdı. yirmi milyar dolarlık ticaret hacmi hedefimiz var. Bugün on yedi milyar dolara e, ulaşmış e, durumdayız. Ve bu rakamı, yeni bu hedefi revize etmemiz e, gerekir. Önümüzdeki günlerde bunu da değerlendiririz.